Eleştiriler. O yüzden
Bir de Yıldız Tilbe'nin böyle bir şeye ihtiyacı var mı? Bir tweet atsın da gündem olsun.
Hayır, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Artık bu özellikle teknolojinin gelişmesiyle birlikte bu teknoloji çağında yaşadığımız şu teknoloji döneminde artık evrim teorisi çökmüştür. Evrim teorisi çökmüştür. Gerçekten çökmüştür. Onların bilim adına dayandırdıkları her şeyi zaten Kur'an-ı Kerim 571 yılında pardon özür diliyorum. Yani Kur'an-ı Kerim indiğinde 600 yıl, 5 ile 6. yüzyılda hepsini söylemiş zaten. Bugün onların dayattığı, bilim adına dayattığı ne varsa hepsini söylemiş bilim adına. Bunlar daha dünyanın şeklini bilmiyorlardı. Kur'an-ı Kerim dünyanın şeklini anlattı, tasvir etti.
Zaten çürütülmüş iddialar.
Her tasvir etti. Bunlar hala daha insanoğlunun ondan sonra dünyanın 6 günde yaratıldığını vesaire.
bunların hepsini Kur'an-ı Kerim'de gördük.
Bunların hepsi daha yeni bilirlerken, yani bilim daha yeni çözerken